Yüzde üç büyüme oranıyla şu anda Avrupa'da en yüksek büyüme oranına sahip ülke Türkiye. Avrupa Birliği parlamentosunda olanlar boşuna değil. Bunların üzerinde iyi düşünmemiz lazım. Hazımsızlık var. Hazmetmelerinin yolunu açmak lazım. Bakın iki bin on üç yılının ilk çeyreğinde İspanya ve İtalya ekonomileri yüzde sıfır beş oranında daraldı. Fransa ekonomisi yüzde sıfır virgül iki oranında daraldı. Hollanda ve Finlandiya ekonomileri yüzde sıfır bir oranında daraldı. Avrupa Birliği içinde en yüksek büyüme oranı Litvanya'ya ait. O da sadece yüzde bir virgül üç. Avro bölgesinde ortalama büyüme oranı yüzde, dikkat edin, eksi sıfır virgül iki. Avrupa Birliği yirmi yedi ülkede büyüme ortalaması ne biliyor musunuz? Yüzde eksi sıfır bir. Bunların yanında Japonya ilk çeyrekte yüzde sıfır virgül dokuz, Amerika Birleşik Devletleri ile yüzde sıfır virgül altı büyüme kaydedebildi. Bu tablo içinde ülkemiz yüzde üç büyüme oranıyla gücünü muhafaza etti. Ekonomideki farklı, sağlam, istikrarlı konumunu bir kez daha teyit etmiş oldu. Bu güzel gelişmenin, bu büyüme oranlarının ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını Rabbimden temenni ediyorum.